Kardeş burada geliyor. Saman aldım lan.
Saam.
Bütün samanları buraya koyun.
Lan geldi. Kordu. Oğlum neredesiniz lan?
Dayı. Şaka şaka şaka.
Bütün medkitleri de to- toplayın buraya.
Kafes var.
Açma kafesi, açma kafesi, sakın açma.
Elindekinin, e, elindekini G ile mi? Ha tamam.
Ay elindekini geyle.
Kardeş kendimi tutamıyorum.
Ama açıyorum kafesi.
Aç.
Açma, açma, açma.
Ay anasını satayım ya. Allah Allah bir sürü.
Ya hacım.
Lan. Evet. Gel lan buraya.
Girin içeri, içeriden benzin benzin toplayın.
Nerede lan bu? Vay orospu çocuk kaçtı hemen. Nerede?
<laughs> O ses çok komik.
Lan bağırma. Ses Alperen'den tanıdık geldi. İyi şaka.
Evet, senin kerkensizi yakalıyorum.
Anahtar buldum. Odası.
Sordun mu?
Beyler, ben medkit aldım götürüyorum.
Sordum lan.
Ay Alperen şeyde şeyde eee
Kardeş burada bıçak var.
bunda şey var. Neydi onun adı?
Hı.
Benzin.
Tamam getir. Tamam getir.
İçindeyim ha.
Oğlum korktum Alperen ya.
<laughs>
Alperen ya.
Televizyon odası. Lan televizyon odası anahtarı kimde?
Met met
Hadi lan şey benzin falan benzin falan toplasanıza.
Telefon.
Getiriyoruz bekle. Ee, bu Anna burada ha.
Al beyler. Bak bak. Ya salak.
Oo, merhabalar dostum. Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet.
Bakın beyler.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ege bak şunu alsana, gel gel.
Neredesin?
Selektör yaptım sana. Gel bak şunu, şunu al, benzin al gel.
Oha, oha, terliklerin büyüklüğüne bak.
Hadi hadi tam boş yapma hadi.
doksan.
Gel gel.
Lan kaçma.
yedi tane oldu.
Yok mu lan saman?
yedi tane yok mu? yedi tane benzin var.
Oğlum saman yok.
Dur getiriyorum ben kardeş.
Oğlum saman yok mu ya?
Neredesin?
sekiz tane. sekiz tane benzin var şu an.
Kanka onu hemen yakma ha.
Onu sadece kal kanka, koyuyor kanka orada kalsın.
O tabağın içine koy.
İstediğim zaman alabiliyor muyum?
Yok. Tabağın içine koy, tabağın içinde kalsın. Puh!
Kanka merdivenin önünde durmuş.
<laughs> Mami çok güzel koktu böyle. <gasps> Oha!
Bak <laughs> şu tabağa koy.
Kim kim ilaçtı kanka?
Tabağa koy.
Kim ilaçtı?
Kimse.
Bu ne oğlum?
Oğlum bunları buraya topluyorsun, sonra yakıyorsun bütün keçileri.
Ne mi lan?
Kim ilaçtı?
Kimse lan? Biz ben.
Bu
on tam on tane on tane on tane çok iyi, tamam. Medkit toplayın şimdi, medkit.
Tamam. Ben ne bulursam oraya getiriyorum.
Saat çalıyor Alperen. Saat ding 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 yapıyor.
Bana ne?
<laughs> Kim yaptı bunu?
Uncharted mı? Ha, Uncharted.
Bak burada olma.
Şimdi heh, bir tane de aldım.
Nerede bu ki? Keçi niye?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane.
Hah
Bir tane
Kardeş bak keçi,
sonunda buldum.
de ortada.
ke, keçi yok. Üzüyor beni oyun ha.
Tavan arası, çünkü tavan arası kafesini açmadık daha. Bekle ben gidip açacağım. Moi kanka biz yerleştireceğiz, sen hepsini yak.
Tamam.
Açtım beyler tavan arası kafesini.
on tane benzin var Alperen.
Bekle ben bir tane keçi getireceğim, bekleyin.
Beyler yemek tabağına koymaya gidiyorum.
Finders keepers.
Ha burada bir tane keçi var.
Bekle, hayır kanka koy elinde tamam elinde tut bekle.
Lan burada da keçi var.
Mami gelecek yakacak hepsini. Üçümüz bekle, yakmayın şimdi, beni bekleyin ama. <laughs> Hadi gel.
Ee.
Mami gel Mami.
Şey böyle bağırıyor ya. Aa.
Ayak bırakıldı mı?
Mami biz biz tabağa koy.
Al Alper'in <laughs> Alper'in terliklere bak.
Hadi hadi hadi, hadi tamam boş yapma. Koy.
Alper'in terliklere bak.
Senin terliklere bak.
Senin de aynı lan. <laughs>
Alperen yürürken benim terliklere bak.
<laughs> Oho!
<laughs> Senin de.
Dur dur bekle bakayım mı? Dur.
O ne oğlum?
<laughs>
Çabuk çabuk hızlı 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 hızlı. Ben de koydum. Hadi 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 hadi. Yak yak. Mami yaksana Mami. Mami neyi bekliyorsun? Oğlum anda gelecek.
Yok, mami yok. Mami, mami.
Direkt koy koy tabağa koy hadi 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 hızlı. Koy. Lan koysana.
Ege yap.
Elinde keçe var Ege.
Oh!
Koyamıyorum.
Geldi buraya geldi.
Koydum.
Koy koy tabağa koy. Kaçın eğer kaç.
Ne oldu?
Kaç geliyor önünde kaç.
Tamam.
Geliyor geliyor geliyor. <laughs>
Kardeş beni kovalıyor. Alperen.
Hı, hı.
Nasıl? O ses neydi lan? Gel lan buraya.
Yak şunu yak şunu.
Yak şunu, yak şunu.
Çabuk çabuk yak bunu.
Çabuk çabuk yak bunu.
Yapıyorum kardeş.
Anla gelecek direkt U V ışını tut.
Anla gelecek direkt U V ışın.
Sinirli birimizin üstüne koşuyor şu an.
Bir şey olmaz oğlum.
Bir şey olmaz oğlum.
Güzel sinirli değilmiş. Geliyor.
Hem de koşuyor koşuyor geliyor.
Ne koşuyor koşuyor.
Geldi, geldi.
U V ışını tutarım.
U V ışın tutarım.
Keçi sesi var.
Keçi sesi var.
Nerede bu?
Nerede bu?
Keçiler nerede lan?
Keçiler nerede lan?
Keçi yok.
Keçi yok.
Geliyor geliyor dışarıda dışarıda.
Geliyor geliyor dışarıda dışarıda.
Dışarıda geliyor.
Dışarıda geliyor.
Üst kata kaç, üst kata.
Üst kata kaç, üst kata.
Gördün mü balık camdan dışarıda Ege.
Gördün mü abi? Dışarıda Ege.
Kanka ben üst kattayım. Keçi var.
İki tane keçi var hem de.
İki tane kişi var evde.
Hangisini yiyecek? İki tane mi?
Geliyor geliyor.
Geldi.
Geliyor geliyor.
Yapma yapma yapma.
<laughs> Tutmuyorum kapıyı lan, gelsene. Geldi kanka. Geldi.
Direkt U V tut direkt.
Direkt U V direkt.
Işığı kapa, ışığı kapa, yürüme.
Işık kapa, ışık kapa yürüme.
Onu.